Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim Allah'ıma şükür. Ee, görüşemedik bayağıdır, vlog çekemedim size. İnşallah bugün çekeceğim. Bir tane mısır ekmeği yapmayı düşünüyorum inşallah. Bayağıdır yapmadım. Mısır ekmeğini de çok seviyorum. Ee, tabii benim gibi seven de vardır. Güzel yapınca gerçekten güzel oluyor. Sadece çayla yesen başka bir şey aramazsın yani. O şekilde o kadar hani seviyorum. Kendimce de yani güzel yapıyorum hani. Lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar. Ben yapacağım. Sizin de fikirlerini almak isterim hani. Sizler de herkesin bir değişik bir tarifi var. Ben de severim hani yeni tarifler, yeni güzel şeyler yapmayı, birilerinden bir şey öğrenmeyi. Yani severim. O yüzden gelin birlikte yapalım. Size malzemelerimi göstereyim. Arka kameramı da ayarlayayım. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yaptım? Mısır ekmeği yapıyoruz. Kaynar suyla ben bunu, ama kaynar fokur fokur kaynayan suyla bunu ben bir karıştırdım. Beklettim. Bu şekilde biraz kabardı. Şimdi bunu ne yapacağım? Ee, yine dediğim gibi ben peynir sularını şey yapmıyorum. Saklıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Peynir suyunu koymuşum dolaba. Şimdi suyum soğuk, peynir suyum. Yine sıcak suyla onu biraz şey hale getireceğim. Ilık hale getireceğim. Şöyle bir çalkalayayım. Peynir suyu arkadaşlar çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, böyle. Bu böyle. Bir tane kabartma tozum var. Tabii hepsini koymayacağım. Yarım paketini koyuyorum. Yani yumuşak olsun, hani sert olmasın diyerekten azıcık da şey katacağım. Maya katacağım, kuru maya birazcık.
Bir çay kaşığı kadar var yok yani. Kuru maya katıyorum. Evet. Bir tane yumurta kırıyorum. Yine göz kararı tuzumu katıyorum. Göz kararı arkadaşlar yine yağ katıyorum. Siz deyin yarım su bardağı civarında. Evet. Bir tatlı kaşığı, hatta biraz daha koyayım. Şeker. Bir yemek kaşığı şeker katmış oldum. Arkadaşlar yine göz kararı. Şöyle bir sirkemden koyuyorum. Ve iki kepçe beyaz un koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde güzel oluyor. Şimdi ben buna şey de koyabilirdim. Sebzeli mesela pırasalı, havuçlu. Burada yumurtayı çırpayım şöyle. Evet arkadaşlar, ne koydum? Şeker koydum, tuzunu koydum, sirke koydum, yumurta koydum, kabartma tozu, kuru maya. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben bunu biraz kaşıkla çırpayım. Sonra elime alacağım.
Evet arkadaşlar. İlk defa kaşıkla çırptım, sonra elime aldım. Arkadaşlar koymuş olduğum peynir suyum ve o sıcak su falan yani tam kıvamında olmuş. Şekerim, tuzum hepsi, sirkemin tadı falan hepsi yerli yerince olmuş. Çok güzel olmuş tadı. Evet, şöyle bir tavam var. Isıttım biraz. Kendimi garantiye alayım dedim. Hani yapışmaz ama biraz şöyle yağlıyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle de hamurumu alıyorum. Güzel bir hamur oldu. Gerçekten arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Peynir suyunu atmayın. Dolapta saklayın. Ve ılık suyunu, e, sıcak suyla onu, peynir suyunu ısıtırsanız hani kesilir. Sıcak suyla onu şey yapın. E, ılık hale getirin. Güzel yani her hamurunuzda kullanabilirsiniz. Pişilerinizde olsun. Ben krepte denedim. Sonra lavaş ekmeğinde denedim. Sonra şimdi de bunda denedim. Eminim ki tadı güzel olacak. Şöyle de üzerini yağlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mısır ununu ilk defa kaynar suyla karıştırın. Kapatın üzerini, şişsin. O zaman güzel oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum. Yani seversin, hani lezzetli olursa seversin. Yaptığım şekilde gerçekten yani güzel oluyor, lezzetli oluyor. Ee, güveniyorum yani sizin de hoşunuza gideceğinizden eminim. Çünkü evimde herkes seviyor bu mısır ekmeğini. Yaptığımı yani. Hazır alıyoruz, çöpe atıyoruz gerçekten. Şimdi yaptım altını arkadaşlar. Zaten tavamı kızdırmıştım. Pardon. Tavamı, tavam kızmıştı zaten. Şimdi ben bunu kısık ateşe alacağım. Evet. Kısık ateşe alacağım. Aldım. Yavaş yavaş burada artık bir saat falan pişecek arkadaşlar. Ne zaman kızarırsa o zaman ters düz yapacağım.
Şöyle de bir çevirme kapağım var. Bunu da koyuyorum üzerine ki bundan ters düz yapacağım. Bu tavamla ters düz, kapakla ters düz yapacağım. Bunu da üzerine koyuyorum ki hani içindeki buhar böyle dolana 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 hani pişsin. Gerçekten de güzel oluyor öyle, evet. Tavsiye ederim arkadaşlarım. Sirkeyi koyun ama. Sirke, şeker vazgeçilmezi bence mısır ekmeğinin. Hamurlarda da güzel oluyor biliyorsunuz zaten. Bu arada arkadaşlar kahvaltıda da kullanmış olduğum yumurta kabuklarım vardı. Bunları suya koydum. Az önce de mısır ekmeğine e, kullanmış olduğum yumurtanın kabuğunu da koydum. Birazcık içine maya atıyorum. Bunları ne yapacağım? Bunları biraz da bu şekilde beklesin. Çiçeklerime veriyorum arkadaşlar. E, maya veriyorum. Maya koyuyordum önceden de yumurta kabuğunu da ufalayıp da koyuyordum diplerine. Suyunu gördüm. Sağ olsun arkadaş paylaşmış. Gerçekten faydalı oluyor yumurta suyu. Tavsiye ederim bu arada. Evet arkadaşlar, sizlerle bir de klasik bir mer e, şehriye, tel şehriye çorbası yapacağım arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlarım, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim Allah'ıma şükür. Allah'ım hepimizi iyi etsin inşallah. Arkadaşlar şöyle bir karışık kıymam var. Dondurucuya bunu az az böyle koyuyorum. Şu şekilde. Bunları az az koyuyorum arkadaşlar. Karışık kıyma, kırmızı et, beyaz et, göğüs. Şimdi bunu kavuracağım. Normal şehriyeli klasik bir çorba yapacağım arkadaşlar. Yine bugün geç kaldım yemek konusunda. Mısır ekmeğim pişiyor inşallah. Hayırlısıyla. Ey Allah'ım beni senden ayırma. Ey Allah'ım beni senden ayırma.
Beni senin cemalinden ayırma. Beni senin cemalinden ayırma. Eşrefzade senin Kevser kulundur. Eşrefzade senin Kevser kulundur. İlahi kulunu senden ayırma. İlahi kulunu senden ayırma. Seni sevmek benim dinim imanım. Seni sevmek benim dinim imanım. İlahi dini imandan ayırma. İlahi dini imandan ayırma. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Dini imandan ayırma Allah'ım bizleri. Rabbim Allah. Allah'ım hayırlı kul, hayırlı ümmet olmamızı nasip eyle. Rabbim Allah. Hayırlı insanlarla karşılaşmamızı nasip eyle arkadaşlarım. Allah'ım bizi korusun. Allah'ım hepimizi korusun. Evet arkadaşlar. Klasik şehriye çorbam. Şöyle iki büyük kaşık salça koydum. Domates salçası.
Benim olmazsa olmazlarım arkadaşlar acılı çorbam. Yani acı, acılı seviyorum yemeklerimi. Misafir olmadığı sürece biz acı seviyoruz. Azıcık azıcık kimyon dokunduruyorum. Çok az. Evet arkadaşlar, normal klasik şehriyeli çorba. Kıymalı tavuk kıymasıyla kırmızı et. Bunları karıştırıyorum. Yemeklik yemeklik koyuyorum dolaba. Bu şekilde arkadaşlar. Birazcık da biber salçamdan koydum. Bir kaşık da biber salçamdan koydum. Bu bahçe biberi. Döndümün salçası. Döndü satırın. Ellerine sağlık. Canım kardeşim benim. Allah'ım razı olsun senden. Hepimizden, hepinizden arkadaşlar. Ben çok razıyım arkadaşlarım sizlerden. Allah'ım da razı olsun. Gerçekten. Bir tatlı mesajlarınızı var ya, canımı veresim geliyor gerçekten. Evet arkadaşlar, kıvamlı olsun diye bir yemek kaşığından az fazla un koydum. Suyu ayrı, hani şehriyesi ayrı olmasın diye, kıvamlı olsun diye biraz unumu da kavurayım kokusu çıkana kadar. Sonra suyunu ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, biraz daha tereyağı koydum. Klasik çorba arkadaşlar, biliyorsunuz işte. Sıcak suyum var. Çayım kaynıyordu hala. Geç kalktığım için arkadaşlar gece uyuyamıyorum. Beşlerde falan uyuyunca kafam dinlenip kalkamıyorum. Yemeği anca yeriştiriyoruz işte akşam. Evet canlarım. Çorbamın suyu kaynadı.
Şehriyemi atıyorum. Yani tavuk haşlayıp da hani tavuk suyuna şehriyeli çorba yaparız ya. Aynen o gibi. Ben de kıymadan yapıyorum, hani tavuk kıymasından. Gerçi bunda kırmızı et de karışık olsun. Daha güzel oluyor. Şehriyeli tavuk çorbası diyelim. Evet arkadaşlar. Kolay cana yani buna kaçtım. Kısayım altını. Tuzunu da koymuşum. Evet canlarım. Bu şekilde. Mısır ekmeğim pişiyor. Üzerine kapak kapatmamın nedeni arkadaşlar, içindeki buhar döne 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 hani havaya uçmasın içindeki buhar diye pişsin yani üstteki hamurun da güzel içini çeke çeke pişsin diye kapak koyuyorum. O yüzden buna da uygun tabağım, kapağım yoktu. Bu şekilde çevirme tabağım var. Kapağı. Onu kullanıyorum. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mısır ekmeğim gördünüz. Şimdi aktarma zamanı geldi. Herhalde. Altını görmüyorum ama tahmin ediyorum kızarmıştır. Dediğim gibi kapağımı koyuyorum. Bismillah. Ya Allah destur. Evet arkadaşlar. Tahminim üzerine ekmeğim kızarmış. Tabii bu kadarcık hata. Hataysa hata yani. Bu kadarcık olacak. Evet arkadaşlar. Mısır ekmeği gördünüz. Mis gibi de kokusu var gerçekten. Evet arkadaşlar, sonradan izleyenler için diyorum. Peynir suyu koydum yine ona. Evet. Çorbam da klasik mırasik dedim ama arkadaşlarım gerçekten güzel bir çorbam, kıvamlı bir çorba çıktı ortaya.
Tavuklu şehriyeli çorba diyelim artık biz buna. Kıymadan, tavuk kıymasından. Kırmızı kıyma da var içinde. Evet. Şifa deposu arkadaşlar. Bir çorba oldu bu da. Yine suyunu ayarlarım onun ben. Beklesin. Şişeceği varsa da şişsin biraz daha. <laughs> Arkadaşlar böyle. Evet canlarım. Ekmeğimi gördünüz, yaptım. Tavsiye ederim gerçekten. Şimdi bunun yanına bir çayla peynir kahvaltılık çıkarın, tamam, başka bir şey aramayın yani. O kadar lezzetli. Tabii mısır ekmeğini sevenler için lezzetli. Çorbamız da hazır. Daha ne olsun? Ne olsun? Sağlık olsun arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bugünlük bu kadar. E, hatam, kusurum olmuşsa affedin inşallah siz beni. Bir de hayırlı cumalarınız olsun. Bugün cumamız inşallah. Herkese hayırlı, mutlu, huzurlu cumalar olsun arkadaşlar. Dualarınız kabul olsun. Yarınlarımız bugünlerimizden yine iyi olsun arkadaşlarım. Birbirlerimize, birbirimize dua edelim. Kimin ne sıkıntısı, derdi varsa Rabbim kurban olduğum Allah'ım hepimizi feraha çıkarsın arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hayırlı günlerimiz olsun. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.